Basit denklem çözümü sıfırdan başla test bir arkadaşlar. Yan tarafta bilinmeyeni yalnız bırakılmasından bahsediliyor. Birinci durum, ikinci durum. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada normalde matematikte karşıya atma diye bir şey var ya. X'i yalnız bırakırız. Ee, gelmemiz gereken yer şöyle bir şey. X'i bizden istiyorsa x eşittir bir şey bulmamız lazım. Yani x'in sonucunu bulmamız lazım. Kaç olduğunu bulmamız lazım. Denklem arkadaşlar, aslında denklem dediğimiz şey burada bazı işlemler yapılmış. Sonuç on iki gelmiş değil mi? Yapılan işlem ne? X öyle bir sayıymış ki x'ten beş çıkarılmış, on iki gelmiş. Peki siz bir şeye bir e, eylemde bulunmuşsunuz. beş çıkarmışsınız. Bunu tersine almak istiyorsanız ne yapmanız lazım? beş toplamanız lazım arkadaşlar. O zaman gelin beş toplayalım. X eksi beş ve artı beş diyorum değil mi? Evet. Eşittir. Şimdi bu tarafta beş eklediysek karşı tarafta eşitliğin bozulmaması için beş eklemeliyiz. O zaman şu beşler birbirini götürür. X eşittir on yedi gelir arkadaşlar. Bakın şimdi karşı tarafa atma dediğimiz şey de tam buradan türüyor arkadaşlar. Yani normalde şuraya beş yazıyoruz ve sıfır ediyor. X orta, beş ortadan kalkıyor. Ama aynı beşi buraya da eklediğimiz için bu artık burada görünüyor. Yani şu x eksi beş eşittir on iki diyoruz ya. beşi karşıya attık diyoruz. on iki artı beş ediyor. X eşittir on yedi geliyor. Ama aslında karşıya atma diye bir şey tabii ki yok. Yaptığımız işlemin tersini yaz, yapıyoruz. Mesela x'e iki eklenmiş. O zaman sonuçtan ikiyi çıkar dört arkadaşlar değil mi? Yani tersine gidiyoruz. Yapılan işlemin tersini yapıyoruz. Şimdilik bunu söyleyeyim yeter. Karşıya atmaya geri dönelim. X artı iki eşittir altı arkadaşlar. Ne diyoruz? X'i tek başına bırakmak için bu ikiden kurtulmam lazım. Bunu karşıya atıyorum. Karşıya geçince de ne oluyor arkadaşlar? İşaret değiştiriyor. altı eksi iki eşittir x oluyor. X eşittir dört geliyor. Ama bir de dediğim şeyi yapalım. Yani yapılan işlemin tersini yapman lazım. Eğer toplama yapılmışsa çıkarmayla tersine döndür, döndürmen lazım. Çarpma yapılmışsa bölme yaparak tersine döndürmen lazım. Yani x'in mesela böyle beş x yazdığımızda beş ile çarpılmış ya. Bunu tekrar x'e dönüştürmek için beşe bölüyoruz değil mi? Evet. Şimdi devam edelim. on bir eşittir x artı on gelmiş arkadaşlar. Bakın burada hiçbir sorun yok. Yani x eşittir diyelim ki mesela soruyu çözeyim. Ee, x şöyle sileyim arkadaşlar. on bir eşittir x artı on ya. Ben bu onu karşıya atacağım. Eksi olarak gidecek. on bir eksi on eşittir x olacak.
Ya da mesela on bir yaş arkadaşlar x, şöyle de yazsanız bir şey fark etmez arkadaşlar. Sonuçta bu taraf ne gelecek? bir gelecek arkadaşlar x. Ha burada kalmış x eşittir bir olmuş. Ha burada olmuş bir olmuş. Fark etmiyor. Yani ha on bir eksi on yazmışsınız. Ha on artı eksi on artı on bir yazmışsınız. O da fark etmiyor arkadaşlar. Buralarda kafanız karışmasın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın çok net söylüyorum. Yapabileceğiniz bir dört işlem varsa hiçbir şey yapmadan önce bunu yapın. O zaman burada yapabileceğim bir dört işlem var. Eksi bir, eksi bir daha eksi üç ediyor arkadaşlar. Tamam mı? İlk adım bu arkadaşlar. Bakın yapılabilecek bir dört işlem varsa onu yapın. Yani kalkıp şöyle bence bununla uğraşmayın. ikiyi karşıya attım, biri karşıya attım. Bununla uğraşmayın. Önce işlemi yapın çünkü e, ne kadar sade hale getirirsek o kadar yanlış yapmamız azalır. Şimdi üçü karşıya atabilirsiniz. X eşittir on iki artı üçten on beş gelir arkadaşlar. Demiş ki dört x yirmi dörde eşit. Bu ne demek arkadaşlar? Benim elimde bir tane x var. Karşısında da bir şey var. Ben bunu dört ile çarpmışım. O zaman karşısındaki ne varsa o da dört ile çarpılmış değil mi? Yani yirmi dört yazıyorum. Şimdi ben bunu ters işlemi bölmedir. dörde böldüğümde burayı da dörde böleceğim. Eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsam diğer tarafına da onu yapacağım. Burası nedir? dört çarpı altı mı? Şunlar sadeleşir. Bunlar da sadeleşir. O zaman x eşittir altı kalır arkadaşlar. Tamam, güzel. Soru altı arkadaşlar. Bir şeyi altı ile çarpmışım, kırk iki gelmiş. O zaman ben iki tarafı da, evet iki tarafı da altıya böleceğim. Burası ne? altı çarpı yedi mi? altılar sadeleşir. Şuradaki altı da gider. X eşittir ne geldi? yedi geldi arkadaşlar. üç x artı bir onmuş arkadaşlar. Bakın burada aslında e, önce x'i üç ile çarpmışlar. Sonra bir eklemişler. Birinci adım değil mi? üç ile ile çarpılmış. Sonra ikinci adım bir eklenmiş. Şimdi o zaman arkadaşlar son adım bu mu? Yani filmi geriye sarmaya başlıyorsam o zaman şuraya da bir on yazayım. Önce bir eksi bir yaparım arkadaşlar. Sonra buraya da eksi bir yaparım. Böylece üç x eşittir dokuz gelir. Şimdi ikin, birinci adımın da tersini yapacağım. üçe böleceğim. üçe böleceğim. X ne gelecek arkadaşlar? üç gelecek. Şimdi bildiğimiz klasik yolla böyle karşıya atmalı falan yapalım. Şimdi arkadaşlar üç x artı bir on sa bu biri karşıya atarım ki burada üç tek, üç x tek başına kalsın. üç x eşittir on eksi bir olur. Bu durumda üç x eşittir dokuz gelir.
üç x üç ile çarpıldığı için ben üçe böleceğim. üçe böleceğim. Bu gidecek. Şurası da üç gelecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Ben klasiğe dönüyorum arkadaşlar. iki x eksi iki on sekizmiş. Bir şeyi iki ile çarpmışlar önce. Sonra iki toplamışlar. Ben bu ikiyi karşıya göndererek iki x'i tek başına bırakacağım. on sekiz artı iki edecek. iki x yirmi gelecek. Sonra burayı ikiye, burayı ikiye böldüğümde şu ikiler gidecek. Burası nedir? iki çarpı on mu? Tamam. Şunu siliyorum. Şunlar da sadeleşecek. X eşittir on gelecek arkadaşlar. dört, kırk dört eksi iki eşittir altı x demiş. X buradaysa sorun yok arkadaşlar. Şuradaki dört işlemi yapalım. kırk iki eşittir altı x arkadaşlar. Bunu altıya böleceğim. Bunu altıya böleceğim. Ve ne olacak? Şu gidecek, şu gidecek. Şu da sadeleşince yedi gelecek. Mesela arkadaşlar diyelim ki şöyle bir şey olsaydı, tamam mı? Ben bunu diyelim ki karşıya atmaya kalktınız. Yani altı x'i bu tarafa atmaya kalktınız. kırk iki, e, kırk iki eksi iki de kırk iki idi. Bunu da bu tarafa atmaya kalktınız. Bu durumda eksi altı x eşittir eksi kırk iki gelirdi. altıya böldüğümüzde altıya böldüğümüzde eksi x eşittir eksi yedi gelirdi. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız arkadaşlar burayı eksiyle çarparsınız. Burayı eksiyle çarparsınız. X eşittir yedi olur. Yani bazen işlemlerde eksi x eşittir mesela eksi beş bulabilirsiniz. Bu durumda iki tarafı da eksiyle çarptığınızda sonuç düzelmiş olur. Mesela tam aşağıda zaten dediğim soru geldi arkadaşlar. Şimdi eksi beş x eşittir yirmi ise arkadaşlar bunu eğer beş x'e direkt böldünüz mü ne gelecek? Bu eksiler artı yapacak. beşler gidecek. X eşittir. Bakın pozitif negatife bölünmüş, o zaman eksi dört diyeceğiz. Ya da başka başka yollar da var arkadaşlar. Mesela şimdi şu beş x'i karşıya yirmiyi karşıya atarsanız şöyle bir şey olur. Eksi yirmi eşittir beş x olur. Bakın beş x artı geldi. beşe böl. beşe böl. Direkt x eşittir eksi dört geldi. Bu da olabilir. Neden olmasın? Evet, soru on bir arkadaşlar. Eksi x eşittir sekiz eksi altı. Ne demiştim? Öncelikle dört işlem varsa yap. sekiz eksi altı ikidir arkadaşlar. Eğer eksi x iki ise burayı eksiyle çarp, burayı eksiyle çarp. Şu eksilerin çarpımı pozitif eder. X olur. Eksi iki olur arkadaşlar. sekiz eksi x eşittir iki arkadaşlar. Bakın ne yapacağım? X'i karşıya atacağım. Pozitif olsun. ikiyi buraya atacağım. E, karşıya geçsin negatif oluyor. O zaman sekiz eksi x eşittir iki ise işaretleri koyun. Bunu buraya, bunu buraya arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. sekiz eksi x eşittir x oldu. İleride yani eksiyle çarpmama ihtiyaç kalmayacak şekilde altı eşittir x kaldı. Ya da siz şöyle de yapabilirdiniz. Yani diyebilirdiniz ki, diyebilirdiniz ki sekiz eksi x eşittir iki. sekizi karşıya atıyorum derdiniz. Eksi x eşittir iki eksi sekiz.
X eksi x eşittir eksi altı. Şimdi iki tarafı eksiyle çarpıyorum deyip x eşittir ne derdiniz? altı diyebilirdiniz. Bence ona gerek yok. Mesela ben buradaki iki x'i karşıya atacağım. otuz üçü buraya atacağım arkadaşlar. Böylece x'i pozitife çevireceğim. on yedi eksi otuz üç olacak. Burası da pozitif oldu. Şimdi bakın şu çıkarmada da inşallah hata yapmazsınız. Büyükten küçüğü çıkartın arkadaşlar. otuz üçten on çıkardım yirmi üç. yedi daha çıkarttım on altı. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi on altı eşittir iki x geldi. Burayı ikiye böldüm. Burayı ikiye böldüm. Şuradan sekiz geldi. Bunlar gitti. Bir de eksi kaldı. X eşittir eksi sekiz geldi. Yani şu şöyle ya, x eşittir eksi sekiz geldi ya, böyle yazmanıza gerek yok. X eşittir eksi sekize yazabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Soru on dört. Evet, e, eksi x artı ne dedim? dört işlem varsa yap. on beş eşittir on. Yani x'i de buraya atabilirsin. on beşi de buraya atabilirsin. on beşi önce atalım. Eksi x eşittir on eksi on beş. Eksi x eşittir beş ise x eşittir beş diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü burayı eksiyle, burayı da eksiyle çarptım. Ya da en baştan x'i karşıya atarak mevzuyu pozitif hale getirebilirdim. Ama önce işlemi yapacağım. Bunda çok kararlıyım. Bunu oturtun. on arkadaşlar. X'i karşıya atıyorum. onu bu tarafa atıyorum. on beş eksi on eşittir x oldu. X eşittir beş geldi arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ilkin ne diyordum? Dedim ki bir dört işlem varsa onu yapın. Eksi beş ile eksi yirmi beşi toplayalım. Eksi otuz eşittir beş x artı beş. beşi karşıya gönderin. Eksi olsun. Eksi beş eksi otuz eşittir beş x. Buradan ne diyeceğiz? Eksi otuz beş eşittir beş x. Bölme yapıyorum. beş x beş beş. Burası arkadaşlar yedi çarpı beş olduğu için eksi yedi çarpı beş bölü beş. Şunlar gitti. X eşit oldu. Bunlar da gitti. X eşittir eksi yedi geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. Soru on altı. üç x eksi bir üçmüş arkadaşlar. biri atalım bu tarafa. üç artı bir eşittir üç x. Buradan dört eşittir üç x. Şimdi arkadaşlar bakın burada x kaçtır diyor. üçe bölüyorum. üçe bölüyorum. Bunlar gitti. Geriye dört bölü üç kaldı. Böyle bırak. Okey. Şimdi on altının cevabına bir bakalım. dört bölü üç arkadaşlar. Yani rasyonel sayılar geçmedik ama keşke böyle soru vermeseydiler. Şimdi on ikiyi karşıya atın. Ne olacak? on iki x eşittir altı artı on iki. on iki x eşittir on sekiz. on ikiye böl, on ikiye böl. Şimdi bunlar sadeleşti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? on sekiz bölü on iki. Rasyonel sayılarda göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şey görürseniz bunu sadeleştirmeniz gerekiyor. Tamam, biz sadeleştirme diye düşünmeyelim arkadaşlar. Biz şöyle bir şey öğrendik arkadaşlar. Bakın on sekiz bölü on iki değil mi arkadaşlar? Biz bunu farklı da yazabiliriz. Şunu ve şunu çarpma şeklinde yazalım. on sekiz nedir? dokuz çarpı ikidir. on iki nedir? dört çarpı üçtür. Daha da değiştirebilir miyim? Evet. üç çarpı üç çarpı iki. iki çarpı iki çarpı üç yazabilir miyim? Tamam. Böyle yazın arkadaşlar. Yani bundan sonra şu şunu götürür. Bu bunu götürür. Cevabımız üç bölü iki gelir arkadaşlar. Soru on sekiz. Burada ne yapmış arkadaşlar? Burada bir işlem var. Sonra bir işlem daha var. Bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Eksi bir çarpı dört eksi dört artı dört eşittir beş x. Bakın buraya yazmamda bir sıkıntı yok. sıfır eşittir beş x arkadaşlar. Ben beş ile neyi çarparsam sıfır gelir? Tabii ki sıfırı x sıfırmış arkadaşlar. Şekilde eşit kollu terazinin kefelerindeki bazı kütleler ile özdeş iki tuğla gösterilmiş arkadaşlar. iki tuğla var, altı kilo var, yirmi kilo var. Eşit kollu terazi dengede olduğuna göre tuğlaların birinin kütlesi kaçtır? Şimdi bakın şöyle düşüneceğim. Buraya eşitlik koydum mu? Koydum. Kırmızıya geçelim. Buraya eşitlik koydum. Tamam. Burada ne var? yirmi kilogram var. Burada ne var arkadaşlar? altı artı iki x diyelim tuğlanın birine iki x var. Bu durumda altıyı karşıya atacağınız ve yirmi eksi altı eşittir iki tuğla. Buradan da on dört eşittir iki tuğla. iki, ikiye böl, ikiye böl, x eşittir yedi geldi. Bir tuğla yedi kilogrammış arkadaşlar.